Sen hep bize güzel haberlerle geldin. Hep yüzümüze ak ettin. Estağfurullah. Ya ya öyle. Gemi işinde tezgaha düşüyorduk. Sen haber verdin. Dekont işinde ikinci bir tezgaha düşüyorduk. Sen tuttun tezgaha dağıttın. Sen elinden geleni layıkıyla yaptın. Şimdi... Sıra bizde. <laughs> Dile bizden ne dilersen. Benim sizin sağlığınızdan başka isteyebileceğim hiçbir şey yok. Hakikaten. Senin bu hayatta istediğin bir şey yok mu? Yok. Doğru söylüyor Hüsrev <laughs> Kızımı bile istemedi. <laughs> Beni ben zorla <laughs> İstemeyecek kadar tok... ...reddetmeyecek kadar... ...edepli. İplikçideki hesabına 10 milyon Amerikan lirası havale ettim. Ola ki beni reddedersin, kırılırım diye peşin peşin söyleyeyim. Ananın sütü gibi helal. Büyüklerin hediye vermesi için bani ihtiyaçları yoktur, bilirim. Ben yine de hediyenizin sebebi hikmetini merak ederim. Hı. Devlet malımızı yakacakmış. Ben yangından malı kaçırdım. Hediyeden kasıt, sehemden namı hesabına düşen paydır. Ben de sana bir hakkını teslim edeceğim. Bu senin marifetinle Karahanlı'nın eliyle kırılmış kalemdir. Sarı Necmi'nin köllesidir. Kanı sana helaldir. Müsaadenizle başkasının kırdığı kalemi almak istemem. Çünkü ben yarın başkasının kutusunda kalem olmak istemem. Ama testere necmiyle bir husumetim olduğu doğrudur. Bugüne kadar bu husumetimi ertelememin sebebi... ...kan hakkının sizde olmasıdır. Ama siz kan hakkınızdan vazgeçtiğinizi söylerseniz... ...hak doğal olarak benimdir. Bu kalemi sana vermemizdeki maksat... ...seni de kalem yapmak değil... ...olacaklar için seni dokunulmaz yapmaktır. Zira Bey'in taktığı yüzükle bu kalem arasında bir fark yoktur. Canpolat, sen artık saltanat kayığına bindin. Binmesek de bindi derler değil mi? <laughs> Mehmetim, çocuklara haber ver. Testereye selamımızı söylesinler.